Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bedava logo yapımını göstereceğim. Arkadaşlar ben aşağıda linki bırakacağım. Onu oradan bakın şuralarda Shapes falan var. Bunları falan kullanacaksınız. Text'te isim yazma, altına falan isim yazacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar burayı bitirdikten sonra save logoya basıyoruz. Açılıyor, buraya basıyoruz. Sonra buraya bizi gönderiyor. Sonra aşağıda logomuz iniyor. Bunu alıp böyle yapıştırıyoruz. Sonra arkadaşlar videonun açalım. Gördüğünüz gibi oluyor. Böyle kolay. Bunun normalde paralısını da indirebilirsiniz. Öyle diyeyim. Öyle bir dakika açayım bir videoyu, şeyi, siteyi. Gördüğünüz gibi şuraya gaz maske yazarak benim şeyimi kullanabilirsiniz. Bizim logomuz gaz maskesi mesela. Ben bunu kullandım. Neyle ilgili eşyalar yapıyorsanız, hangi mesela YouTube'da education kanalımsınız, education yazın. Orada da güzel şeyler var. Ben beyaz yaptım. Shapes dediğim gibi buraya koydunuz mu görüyorsunuz zaten. Böyle oluyor. Şurada rengini ayarlıyorsunuz falan. Gayet iyi bir site. Ama şurada bir sıkıntı oluyor. O yüzden bakın şuraya no thanks download low resolution file'e basıyorsunuz. Başka bir şeye basmayın, yoksa yüklenmez. Para ister. Ben bunu yaşadım. Sonra bunun çözümü varmış. Onu öğrendim. Videomuza bakalım kaç dakika oldu. Kaç dakika oldu? 1 dakika 58 saniye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde videoyu daha uzun tutmam gerekiyor ama bence zaten bunun fazla abartılacak bir yanı yok. Hem siz sıkılmayın hem ben sıkılmayayım. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.